Selamünaleyküm arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra böyle kümes videosunu çekmemişim kendi kuşlarımı. Ee, bazı arkadaşlar biliyor, taşındık işte böyle. Eski arkadaşlar e, bilirler böyle kümesin e, eski yerini falan. Taşındık arkadaşlar. Şöyle geçiş olarak böyle bir küçük kümes yaptım buraya böyle bir. Burada uçum falan da olacak böyle. Gördüğünüz gibi burası böyle açık böyle arkadaşlar. Şu anda böyle balkonda oturuyorum. Daha burayı daha yeni yaptım. Ee, bayrama iki gün, bir gün kala falan taşınmıştım ben bu eve. O yüzden falan malzeme bulamadım. Elimde olan bazı malzemelerden söktüm, kırdım. Bunu da şimdi yaptım böyle bir. Kuşları falan zaten emanetteydi bunlar. Bir arkadaşa teslim etmiştim. Geçen günde çoğunu bir abi vardı, ona verdim. Dağıttım daha doğrusu kuşların çoğunu. Bir takım kuş istemişti. Ben de birkaç takım verdim. Birkaç tane bir bazılarına verdim. Birkaç tane bir kişi verdim. Öyle şu anda altı tane kuş var bende. Arapları zaten biliyorsunuz, ben Arap hastasıyım. Dişisi burada, erkeği de içeride şu anda yumurta yatıyor. Kuşları dün akşam akşamüstü falan getirdim kuşları. Sabah da işte kümes falan yaptım. Saat şu anda bir gibi falan. Vallahi işte arkadaşlar şu çingene mavisine şu dumanlı Varol abiden geldi onlar bana. Bugünlerde bir takım ve iki tane de yavru getirecek uçurmalık. Arap erkeğimiz de geldi böyle. Arapların yavrusunu falan büyüdü. Birini birine verdim. Büyüğü erkek çıktı. Dişisini de bir arkadaşa verdim. Ufaktan uçurmaya başlayacak böyle. Maviler zaten diğer kümes yumurtlamıştı. Boş çıkmıştı. Dün kümesi getirirken baktım yumurtası kırılmış, atmışlardı. Bir iki güne bir de eşleşmeye falan başlarlar. Yalnız benim Araplar arkadaşlar dün, dün sanırım birini yumurtlamıştı. Bugün de ikinciyi yumurtlayacak herhalde. Belki de orada yumurtladı da kırdı mı bilmiyorum. Şu anda yumurta yok kıçında. Mavilerin birer yumurtası falan dün getirirken kırıldı. Onlar da dün değil evvelsi gün yumurtlamışlardı. Bunların birisinin yumurtası dediğim gibi kırılmıştı.
Yumurtaya da yatmadılar. Arap zaten şu anda daha yumurtası götünde olduğu için o yüzden yumurtaya yatıyor şu anda o. Onların yumurtasını da onların altına sürdüm. Araplara sürdüm. Yumurtlarsa Araplar üç tane yavruya bakacaklar Allah nasip ederse. Birkaç tane karga falan getireceğim böyle. Uçurmalık getireceğim. Ama yaptıktan sonra burayı arkadaşlar böyle. Burayı şöyle uzatacağım arkadaşlar. Böyle burayı böyle uzatacağım. Böyle dört metre olacak böyle uzunluğu falan. Burası dört metre olacak. Şuradan böyle dört metre olacak. Şu gördüğün çatının etrafından bir buçuk metre daha dışarısında olacak böyle. bir buçuk iki metreye yakın. Altına komple şu tellerden sereceğim. Küçük de bir hedef yapacağım böyle kasadan böyle. Küçük bir ağır fazla olmasın diye. Kuşları burada ufaktan uçuracağız böyle. Böyle ben size ufak böyle manzarayı falan göstereyim. Önüm komple açık arkadaşlar böyle. Bir önceki oturduğum yerde bildiğiniz gibi eksi ikide kuş besliyordu. Ve buralarda meyve ağaçları falan var böyle. İncir, erik. Keşke şu bahçe benim olsaydı da. Ah be ah. Belki arkadaşlar şurayı sökebilirim. Şöyle şuradan komple şuraya kadar sökebilirim belki. Şöyle şuraya kadar. Şöyle komple söküp bu bölümü. Ee, belki dört metre değil üç metre yaparım bu sefer. Zaten burası e, yetmiş şey seksen dokuz falan geliyor. Yani bir metre diyelim işte burasıyla beraber. bir metre. dört metrelik düşünüyorum. üç metre de böyle olacak işte. Şöyle üç metre olacak. Vallahi aklımda güzel şeyler var. İşte bayram nedeni, bayramdan dolayı çoğu yerler kapalı böyle. O yüzden malzeme alamıyorum. Kapısını bile yapamadım arkadaşlar. Ona göre e, düşünün. Şunu ön tarafına koyacağım böyle. Daha yeni yaptım. Denemesini falan yaptım. Onu da öyle ön tarafına koyacağım böyle. Böyle birkaç gün böyle kalacak. Ondan sonra düzenli dediğim gibi şu tarafları falan yapınca böyle arka tarafını. Ondan sonra birkaç tane böyle uçurmalık, kaçırmalık kuş alacağım böyle. üç dört takım. Orada onlar alıştırırız. Kendi yavrularımızla beraber uçurmalık böyle hani bir iki tane de öyle ayırırım kendime. Zaten yarısını file vereceğiz, yarısını bırakacağız. Bugün getirir, bugün getirirsem mesela hani örnek veriyorum. İki gün sonra en geç iki gün sonra uçururum. Ben öyle fazla bantta tutmam zaten.
Bir gün en fazla bantta tutarım. Kafam eserse bir saat içinde bile uçururum yani, öyle e, şeyim böyle hani fazla bantta tutmayı sevmiyorum. İşte öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Edirne Kapı Kuş Pazarı'nda uzun bir süre video falan çekmeyeceğim. Başka yerlerde video çekeceğim. Ee, bizim e, Küçükköy diye bir yer e, var bizim Ali Beyköy'e bağlı. Gazi Osman Paşa Ali Beyköy arasında. Orası büyük ihtimal Gazi Osman Paşa'ya bağlı. Ee, orada bir açılmış e, kuş pazarı. Bir de İkitelli de var Halkalı tarafında. Ee, bir hafta birine gireceğim. Bir hafta da birine gireceğim. Hangisi kafama eserse e, sürekli o tarafta video falan çekeceğim. Pazar videoları olarak. Nedenini belki daha sonra söylerim. Nedenini gerçi bilmiyorum. Öğrendiğim zaman sizlerle açıklayacağım onu. Pek video çekmemi istemiyor o taraftan bazı kişiler. Bundan üç hafta önce video çekiyordum. Ee, son böyle bir iki video falan kalmıştı. Bir iki videoluk daha şeyim vardı böyle hani. Çekimim falan vardı. Kapının o tarafına gittim. Ee, video çekme dediler. Yasak dediler. Sorun yok dedim. Zaten e, bir altı yedi parça falan video çekmiştim. Daha sonra işte geçen hafta çekmemiş. E, bir önceki hafta çekmemiştim. Bayramdan önce çekmemiştim. Bayramda da gittiğimde hani dün değil evvelsi günü. Bayram üçüncü günüydü. İkinci videonun ortasında video çekme falan dediler. Videoyu durdurdum. Hani sordum neden hani iki dedim, hani üç hafta önce de söylediniz. Eyvallah dedi. Dedim ondan önceki hafta video çekmedim. Bu hafta yine dedim video çekme. Hani sorun bendeyse dedim hani açık açık söyleyin dedim hani. Yok dediler, bize öyle emir geldi. E, kameralardan görünüyorsun. Video çekmek istemiyorlar şu anda. Çekmesini istemiyorlar. E söylüyorum hani herkes çekiyor. Cevap vermediler. Hani ben de e, uzun bir süre gitmeyeceğim oraya zaten. Neyden kaynaklı olduğunu da öğrenmeye çalışacağım. Bakalım hayırlısı, her şeyin hayırlısı be. Kimsenin bizim ekmeğinde. Zaten e, videolarda çoğu zaman milleti çekmiyordum. Zaten her zaman kuşları çekiyorum. Hani yoğun olduğu zaman bile kimseyi çekmiyorum hani. E sonuçta biz de oradan ekmek yiyoruz. Başkaları da ekmek yiyor. Yüzlerce kişi oradan ekmek yiyor. Kimsenin ekmeğinde gözümüz yok. Kimseyi de ekmeğinden etmek istemeyiz.
O şekilde arkadaşlar. Biraz zaten canım sıkıldı. Direkt zaten öyle bir muhabbet olunca saat dokuz buçuk gibi falan herhalde. dokuz buçuk mu on falandı. Direkt çıktım oradan. Birol abi falan oradaydı. Varol abi falan oradaydı, böyle video çekiyordular. Onlarla vedalaştım. Hani çünkü dedim uzun bir süre gelmeyeceğim. Helalleştik öyle. Çıktım orada. Sevdiğim birkaç abiler vardı. Onlarla da helalleştim. Çıktım oradan işte. Kuşlar da arkadaşlar bu şekil. Biraz çok konuştum ya, canım sıkkın. Yoruldum da. Kümes kötü falan filan demeyin arkadaşlar. Daha yapılacak şu anda çünkü malzeme yok. Elimde olan ufak tefek malzemelerden dolayı e, sadece hani kuşların çünkü yumurtası var. Yumurtlayacaklar. Boşa çıkarmalarını istemedim bir daha. O yüzden aceleyle böyle bir saat falan sürmedi zaten. Yani daha küçük yapmak istedim. Çünkü diğer taraflara sığmadı. Zaten fark ettiğinizde altı tane folluk var arkadaşlar şu anda. altı tane kasa var. Her takıma ikişer tane arkadaşlar. Çünkü e, yavrular büyümeden direkt yumurtluyorlar. Bu sefer rahatsız ediyorlar. Yumurtalar falan kırabiliyorlar. Eğer böyle toplu bakıyorsanız e, her tak yani her kuş başına bir tane folluk olması gerekiyor. Hani kasa veya folluk artık neyse, ne elinizde varsa. E, bu da çünkü yavrular büyüdüğü zaman bu sefer yumurtlayamıyor. Yumurtlasa bile yavrusuna vurmaya çalışıyor. Özellikle dişi zaten yavrusunu vuruyor böyle. Yumurtladıktan sonra zaten anne bakmayı bırakıyor, baba bakıyor yavrusuna. O yüzden e, aklınızda bulunsun arkadaşlar. Yedek birer tane bırakın böyle. Bilmiyorum biraz daha açık bırakayım yoksa durdurayım mı diye videoyu şu anda düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar e, kümesi yeni yaptığım için e, akıl akıldan üstündür. E, önerilerinizi falan bekliyorum. Çünkü hani ne yapacağımı söyledim size. Dediğim gibi akıl akıldan üstündür. Benim aklımda şu anda o var. Aklında güzel proje çıkartan kişiler varsa söylesin. Çünkü e, daha yeni taşındık. Burayı sökmek istiyorum ama inşallah şurası rüzgardan yıkılır da yaparız o şekilde. Hani çünkü yoksa sökmem ben şu anda. İşte hani bir ümit diyorum, şuralar böyle bir rüzgardan böyle bir uçarsa işime gelir. Zaten uçarsa sadece şu demir hizası var ya arkadaşlar. Şu değil. Şu. Şu hizadan sonrasını zaten atacağım. Eğer çıkarsa öyle rüzgar giderse, inşallah gider.
Şöyle şuradaki boşluğu görüyor musunuz arkadaşlar? Orası gibi. Komple öyle olacak. E bu sefer ben dört metre uzatmayacağım. Bu sefer üç metre uzatacağım. Şu, yani şu anda piyasada beş on falan arıyorum şöyle şuradan. Şöyle şuradan uzatacağım böyle oraya kadar. dört metre şu anda. Eğer orası olursa üç metreyi indiririm. Piyasada çünkü dört metrelik e, zor bulunuyor. Kiteli tarafında var. Zaten alacağım dört parça. E, nakliyesi daha pahalıya gelecek. O yüzden hani yıkılırsa bak, dikkat ettirirse arkadaş şurası bayağı bir sallanıyor. İnşallah kırılır. <laughs> Yıkılır, kırılır. Ben de rahatlarım. Arkadaşlar manzara nasıl bu arada? Ha böyle ben oturuyorum arkadaşlar böyle hani. Yerde oturuyorum, sıcak. Bayağı yoruldum böyle. Dediğim gibi arkadaşlar yorum yapın. Akıl akıldan üstündür. Bu kanal dediğim gibi benim değil arkadaşlar. Bizim kanalımız. Ona göre siz de bir şeyler yapın arkadaşlar. Hani yorumları falan söyleyin abi şurası böyle olsun kardeşim şunu şöyle yap gibisinden. Zaten bildiğiniz gibi ben bütün yorumlara cevap veriyorum. Bütün yorumlarınızı okuyup cevaplarını yazıyorum zaten. Yani yani on değil bin tane kişi de yazsa yine cevap veririm böyle. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Bayağı uzun süre oldu. on dört dakikayı geçti şu anda. on dört, otuz, yirmi dört. Bu şekilde arkadaşlar. Harbi çok yoruldum ben ya. Bu arada arkadaşlar kuşların hepsini makasladım. Zaten bunlar uçurmayacağım. Damızlık olduğu için komple makasladım. İleride belki uçurabilirim. Belki. Özellikle erkek araba uçurabilirim. Belki tüyleri falan geldiği zaman kışa doğru belki ufaktan. Zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar tüy mevsimi. Elinizden geldiği kadar sürekli kuşlarınızı yıkayın. Sıcak havalar malum. Zaten bir buçuk ay falan oldu ben kümesi o tarafa taşımıştım. İki sefer yıkayabildim kuşları ben. Çünkü yer biraz sıkıntılıydı orada. O yüzden yıkayamadım. Konu konuyu açıyor, bayağı uzattım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ee, videoyu kapatayım artık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.